Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece 3 dakikada hazırlayabileceğiniz, yapabileceğiniz ve uygulayabileceğiniz yüzümüzdeki siyah noktaları, kahverengi noktaları, beyaz noktaları, gözenekleri bir güzel temizleyen benden çokça istediğiniz harika bir uygulamayla karşınızdayım. Hemen videoya geçmeden önce de ona bir like kondurursanız çok teşekkür ederim. Hem bana destek olmuş oluyorsunuz hem de bu tür yararlı videolara ihtiyacı olan arkadaşlarımıza rahatlıkla ulaştırmış oluyoruz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa da yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Öyleyse hemen uygulamamıza, maskemize geçiyoruz. Boş bir kabımızın içerisine şöyle miktarını göstereyim arkadaşlar. Şu kadar yeterli olacaktır. Diş macunumuzu ekliyoruz. Ardından ise sadece bir çay kaşığı, birazcık tümsek olacak şekilde şeker koyuyoruz. Şimdi buraya kadar olanı zaten biliyorsunuz. İsterseniz de bunu karıştırarak da yüzünüzde, şuranızda böyle hafifçe sadece elinizle, fırçayla değil, fırçayı burnumuza yapıyorduk, T bölgemize yapıyorduk. Elinizle şöyle hafif hafif peeling yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz maske şeklinde yapmak istiyoruz. İçerisine bir çay kaşığı şöyle su ilave ediyorum. Gene dediğim gibi her zaman su, salatalık suyu, patates suyu, gül suyu, maden suyu olmayacak bu sefer. <laughs> Sadece diğerleri olabilir. Ben sadece su ilave ediyorum. Sonra bu karışımımı şöyle bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Şekerlerin böyle iyice diş macunuyla erimesini sağlıyorum. Ve ardından ise arkadaşlar içerisine 2 tatlı kaşığı sığır jelatini ilave ediyorum. Toz jelatin ilave ediyorum. Şu bir, şu da 2. Ve tekrardan iyice bir güzel karıştırıyorum. Özellikle şeffaf kap kullanmadım çünkü daha sonra onun içerisinden sığır jelatini olan maskeleri çıkarmak zor oluyor. Ondan dolayı şöyle biraz kapalı oldu ama herhangi bir kıvamı yok zaten bunu. Şimdi bir güzel bir karıştıralım. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra eğer evinizde mikrodalga yoksa plastik kullanmayın böyle. Çünkü benmari usulü ısıtacağımız için porselen bir tane kasenizi kullanabilirsiniz. Ben plastiğe koydum. Mikrodalgada sadece 15 ila 20 saniye geçirmeyeceğim ama 15 saniye yeterli olacaktır. Hemen ısıtıp geliyorum. Hemen şöyle yüzümüze sürüyoruz arkadaşlar. Ve uygularken de sadece siyah noktalarınızın olduğu bölgeye uygulayın. Yani tüm yüzünüze maske şeklinde yapmayın. Çünkü maskemiz olabildiğince keskin. Ve yüzünüzde sadece 5 dakika duracak. Daha fazla tutmayacaksınız. O zaman bir 5 dakikamız da geçsin. Ve canlar 5 dakikamızda geçtikten sonra şöyle yavaşça çıkartıyorum yüzümden maskemi.
Çıkardıktan sonra böyle çok hafif bir pembelik tabii ki de olacaktır ama ellediğinizde, dokunduğunuzda hem minik minik siyah noktalarınızın gitmiş olduğunu göreceksiniz, hem de çok pürüzsüz bir cilt sizin olacak. Ve uygulamamız bu kadardı arkadaşlar. Bana destek olmak için videoya like kondurursanız çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı, o çana basarak iki tane tik tik atmayı da unutmayın. Bildirimleri açarak bu kadar yararlı ve güzel videolardan, bu kadar basit videolardan ilk yararlanmak, faydalanmak istiyorsanız kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.